Herkese merhabalar, yepyeni bir League of Legends videosuna hoş geldiniz. Tekrardan Jinx olarak oynuyoruz. Bu sefer karşımızda Miss Fortune var. Bu sefer daha zorlu, daha rekabetli geçecek sanırım. Önceki oyun yirmiye dört oynamıştık Jinx'le. Bakalım bu oyunda nasıl olacak? Bu sefer daha zor olacak gibi duruyor. Çünkü önceki oyunlar biraz daha e, oynamayı bilmiyorlardı. yirmiye dört oynamış olabilirim ama şımarmamam gerek. Her zaman disiplinli ve aktif durmamız gerek. Aa, Swain bu muymuş lan? Noxus dizisinde olacak dedikleri. Swain buymuş demek ki.
Uslu oynayalım.
Karakterleri bilmiyorum. Bu sefer bilmediğim karakterler var.
Dermişim.
Miss Fortune'u biliyorum sadece. Hafife alınacak bir şey değil. Tamam, uzun menzilli şeyleri var. İkisi de nişancı sanırım, aynen. Gerçi Swain de galiba uzağa vuruyor.
Ay.
Şey mi lan o? Heimerdinger.
Şimdi sana kaçtı.
Ya minyonun skill oraya gitmedi. Arkadakine vurduk, sıkıntı yok.
Evet deliyim. Raporum bile var. Pes edelim artık.
Şşş. Arabayı kim aldı ya? Karşının arabasını. Alamadık sanırım. Bekle dur. Lan V de gelmedi ki. Tam bir aradayken Q'yu atmam gerekiyordu da. Minyonlara odaklandım.
İyi bakalım dinledim mi? Doğru cevap. Hayır.
Çok iyi. Oo. Stun atıyor. Bayağı da iyi atıyor. Şu Sema sıkıntı abi, okey.
O tam bir eşi. Hep hazır alamaya.
Mana bitti. Olmadı bu. Ahmak yüzünden.
Olur mu ya? Ama Jinx diyor tabii ki.
Minyonu alamadım bak. O da gitti ya. Sen çok kaçındın ha. Hay senin. Mana yok abi ya. Miss Fortune base mi atlayacağım? Yok, atmadı. Oyna Swain. Getir onları bana doğru biraz. Benim bir manam da olsun.
Tutmamaya çalışıyorum ama...
Sıkıntı yapacak. Ben base atayım ya. Mana olmayınca çok sıkıntı oluyor abi, yapacak bir şey yok. Miss Fortune da zaten yüksek ihtimal şey yaptı. Base attı. Yon var bizde. Vex. Geliyorum Swain, bekle. Geldim. Swain'in de manası yok. Onun bir base atması gerekecek ama. Bak ya. Şu karakter çok sıkıntı abi. Baksana şuna. Çok sıkıntı ya şu.
Karanlıkta kendimizi
Ah be. Biraz kasılmamız gerek. Cık, alamadım arabayı, neyse. Gel alalım. Geliyorum. İyi bari orman oynamayı biliyor. Önceki el şey yapamıyordu ya. Orman oynayamıyordu nasıl satayım. Ejderin mejderin hepsini kaçırdıydık. Helal.
Ne yap?
Yanıma gelme ama ya. Belki gideceğim. <laughs> Gitmişimdir diye şey yapıyordum. O da yanıma gelince. Ne ifşa oluyoruz yani.
Ona yeni bir silah lazım. Yeni bir silahlarım
Milyon gitti neyse. Çok geriden attım. Ah.
<clears throat> Minyonlar hep siper oluyor ya.
İsteğin var mı? Ha, vazgeçtim. Öl.
Bak al işte gene şey bitti. Ne oldu? Yapma be. Swain gitti abi. Hayır şakanızın da. Base atacağım de şu minyonları gelene kadar.
Ya dursana.
Bu şeyleri alayım da. Tamam şimdi base atalım. Bunun şeyi neydi ya? Market May miydi? Ya. Tamam bunu alıyoruz. Okey. Geliyorum. Bu arada iyi oynuyorlar ya. Çok güzel maç oluyor şu an. Alamadık hiç. Ben hep şeyime, manasız anıma denk geldikleri için benim.
Şey soracaktım ama neydi?
Abi öbürünü de alıyor. Hiktir olup gidiyor affedersin var ya. Onu bir denedim ama ya Miss Fortune'a çarpaydı iyiydi. Geri dön, geri dön Swain yapma Swain. Kule altı deniyor Allah aşkına. Alamayız ya. Swain onu yapmayaydın iyiydi ya. Hayır ya! Ya kulenin oraya mı geçtim ben? Ağzına edeyim ya. Ya mesafe gözükmüyor ki abi. Menziline girmiş. sekiz yüz elli yetişmez, bunu alalım. Of be abi ya. Of be.
Gerçekten
Güzel kill aldık. Boşa öldük. Ciddi söylüyorum ya. Bir ejderimiz var. Öteki ejderi de almamız gerek de. Siz gidin alın. Şurada şimdi biri var. Hatta iki kişi var. Ben bunları bir oyalarım burada da. Heimerdinger oynuyor ya. <laughs> Güzel. Ne yapalım? Bombaları alalım. W de alabiliriz aslında da. Sonra sen ne yapıyorsun gözünü seveyim. Ha, şanslısın kaçtın yani W'dan var ya. Pozisyonum şu an. Gel bakayım buraya.
Hayır.
Öbürü geldi. Öbürü geldi.
Gerçekten işe yaramıyor.
Ağzına edeyim. Al işte. Geliyor hem de deli gibi geliyor. Of. Bizim Swain olmayınca sıkıntı yaşadım. Ben iki ve bir attım adamlardan istedim resmen. Biz de yani sayıca ne, neredeyse bir iki kişi üstünsünüz, alın bir zahmet yani. Fırsattan istifade edeyim. Alabileceğim bir şey var mı? Var. Aldım, geliyorum. Alev ejderini alın abi. Kasın şu ormanları. Ben alacağım şunları şimdi de. Geri çekebiliyor muyuz lan biz şeyleri? Neyse dur. Bekle odaklanalım.
Nasılsa bir gün öleceksin.
iki. W'ye bir alalım. Al sen, sen çok kaşınıyorsun sen. Sen çok kaşınıyorsun.
Ya. Şu şeyin, o neydi adı unuttum. Şu yeşillinin, Senna'nın kaçma olayı çok sıkıntı ya. Alıyor Miss Fortune'u, çekiyor gidiyor. Ciddiyim, çok sıkıntı abi. Alır mıyım diyeceğim de çok zor ki. Ya abi. <laughs> Riskli bir şey yaptım farkında. Ya abi Swain dönmüş. Ya gözünü seveyim bak, iyi başladık, ölmeyin beyler. Diyorum da ben ne yapıyorsam sanki. Olmadı bu. Olmadı, çevirmemiz lazım acil. Tüm ejderleri aldık anasını satayım resmen. Adamlara orman vermedik. Ama yani bir halt yiyemiyoruz şu anda. Ay yanlış gitti. Bak ya, al şunları. Bak gene gidiyor ya. Gene gidiyor ya. O ikisi beraber çok uyumlu oynuyor. O ikisi çok uyumlu oynuyor abi. Ondan zaten alamıyoruz. Kötü düştük. Bekle. Tekrardan. Aslında diğerlerini harcamam gerek ama. Ya abi ya. Kaç seferdir ucu ucuna kaçıyorlar var ya. Kafayı yiyeceğim. Kule var ya benim peşimde olmasaydı giderdim peşlerinden. İkisinin de canı azdı. Bir rokete giderdi. Ya da iki rokete. Ne geldi? Avantajsız konumdayız şu an ama. Çok avantajsız hem de. Canımız da yok, manamız da az. Ya benim köyde. Miss Fortune'un da yok ama. Onlar buraya dener. O kadar salak değillerdir herhalde. Bunlar oynamayı biliyor. İkisi çok kombolu. Gene bana vuruyor. Dikkat et. Ağlıyor oğlum. Al. Öldüm ya. Ya manası az olana öldüm bir de. Geç. Şaka gibi ya. Ben mana krizi çekiyorum burada. bire dört oynuyoruz. Reziliz şu an var ya. Kafayı yiyeceğim. Alabileceğim şeyleri o kadar güzel oynuyorlar ki abi. İkisi beraber olarak özellikle. Beraber olarak o kadar güzel oynuyorlar ki kaçıyorlar sürekli. Hem son dakikada kaçıyorlar. Bir kere hata yapsalar var ya, ikisini birden alacağım ya. iki üç sefer kaçırdım.
Ben doldurmadım. Ben doldurdum.
Eee dolu değil, bekle. E'yi çok iyi kullanmam gerek. Yapma. Tamam, sıkıntı yok, sadece ben sabitlendim. Çok safe'li oynuyorlar. Alamayız.
Kadar sayacağım.
Darcy.
Hadi oğlum Swain ya, yapma Swain ya. Ya abi Swain <laughs> yapma ya. Sen ne ara abi o kadar hit yedin de canın azaldı, gözünü seveyim ya. Ben ona güvendim de daldım ya. Ya kafayı yiyeceğim, ciddi söylüyorum, monitörü yumruklayacağım şimdi. <laughs> Swain'e dalıyor zannettim, ondan daldım ben ya. Vallahi ağlayacağım. Şu alabileceğimiz şeyleri alamıyoruz ya, şaka gibi. Abi kule de gitti ya. yirmi iki on iki nasıl? Heimerdinger ne ara yedi kişi öldürdü. Şaka dokuz vurmuş. Anasını satayım, tek yaptığımız ejder almak da o da bir boka yaramıyor şu an, şaka gibi. Gel topla oyna. Nerede bizimkiler? Koş. Bak gene alıyor. Koş koş. Ya al işte ya. Alayım koş. Fight var orada da. Lan. Roketi attıramadım neyse. Al işte, aldı onu ya. Işından kullandı herhalde aynen. Yapma! Şaka, Allah belanı vermesin. Beyler. Adam burada beyler. Beyler Allah kahretmesin beyler. Ne yaptık biz ya? Burnumun dibindeki adam gitti şaka gibi ya. Kaçtı o da. Üf, ya inanılmaz ya. Kafayı yiyeceğim ya. Allah belanızı vermesin harbi diyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Ya o kadar birimlik şeyleri kaçırıyorum ki şu an. Ne teslim anası satayım, saçmalama.
Gülmüyorsun ama.
Bak abi şu, şu skill o kadar sinir bozucu ki. Al şu kuleyi artık. Bak gene geldim. Mallık ettim. Tam ultiyi attığı sırada buraya doğru kaçtım. Şu aşağı kaçmam gerekiyordu. Oo! <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Abi. Ağlayasım var şu an, ciddi söylüyorum. Alabileceğim adamı alamıyorum ya. Yani bire altı oldu skor. bire altı oldu ya. Swain sıfıra dört oynuyor. Heimerdinger ne ara on dört level oldu anasını satayım, şaka gibi. Beni keser ki skill'lerini de hiç bilmiyorum bu arada. Yanlışlıkla ultiyi kullanmayayım da yanlışlıkla ultiye basma az önce. Al şunu. Hüngür hüngür ağlayacağım şurada birazdan, ciddi söylüyorum. Heimerdinger kastırmışlar zaten, on beş level anasını satayım. Geldi. Bunlar üç kişi bizi yer. Gel çabuk gel, çabuk gel. Kaç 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 kaç. Kaç hadi ya. Of. Yapabileceğim bir şey yok ya abi. Ghost'u da geç attım anasını satayım. Ma dön şuraya. Çok açılıyorum herhalde. üç kişi ki onlar. Bizi yiyecekler.
Bu sana
Ya buraya bir yardım lazım. üç kişiler ya.
Koş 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 koş. Çok iyisin aslanım. Uf, ben mi aldım, ben aldım herhalde aynen. Ananı avradını, bunlar nasıl ışınlandı buraya? Adamlar ışınlandı yanıma anasını satayım, nasıl yaptılar hiçbir fikrim yok. Gerçi iki kişilermiş lan, şaka bu aynen. Sattım mı? Benim yüzümden mi kaybediyoruz şu an diyeceğim de abi. Nasıl, nerede hata yaptım ki yani? Başlarda çok öldüm ben galiba ya. Alabileceğim çok fazla pozisyonu kaçırdım ben. Değil mi? Alabileceğim çok fazla pozisyonu kaçırdım. Yapma! Dumunun tarete. Ciddiyim bu arada. Oyundaki neredeyse bütün ejderleri aldık ama yani kaybediyoruz şu an. Alın şunu lan. Nice. O arada ben öldüm şaka gibi. Şu ikili zaten var ya, şu ikili. İkili içimizden geçti ya oyunun başından beri. Kaç defa birbirlerini kurtardılar anasını satayım. Şaka gibi ya. Yapma. Ben de öldüm de galiba da aha. Öyle bir savaş oldu ki adam oyundan düştü lan. <laughs> Güzel fight oldu da. Koş koş. Fırsatımız varsa anca alırız. Oyunu alabiliriz şu an. Şu an alabiliriz. En az yirmi saniye. Koş koş koş. Minyon gelsin, minyon gelsin, koş. Koşun beyler koşun. Fırsat mı fırsat. Anca şimdi alırız abi. Geldiği gibi D'ye basıp kaçmam lazım benim. Ne avradım. Kaç kaç.
Canımı okuyordum.
Tamam gelir o artık. Güzel ama iyi ilerledik, iyi ilerledik, güzel. Oyunu döndürür bu, ciddi söylüyorum. Ben bu canla hayatta fight atamam. Base atmam gerek. Bir iki kill de çıkarttım ben o fight'ta ya. Ne yapıyor bunda, baronu mu almaya çalışıyor? Bizim yine aynı şekil. beşe beş. Gerçi ortadalar şu an, çok kötü pozisyondayız. Swain buraya gel Swain. Toplu kalın abi, toplu kalın. Toplu kalma var mı anasını satayım? Toplu dolaş diye. beş kişi abi adamlar. Bunları alamayız ama. Okey nice. Oh! Ya dedim abi alamayız diye ama. İyi güzel. Bizimki bayağı bir şey yaptı güzel. Bir iki kişi eksiktik resmen. Ona rağmen böyle yaptık yani. Nice. Toplu dolaşıp şunları bir kestim mi abi? Çok iyi oldu. Oha! İyi bir şey aladım hepsine.
Fight var, fight var, fight var da. Helal oğlum haydi. Geldim desteğe. Geldim neredeyse. Çok iyisiniz lan.
Karizma bir şey.
Gene doğacak bu da. Kes kesebildiğini çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Kule oynamamız gerek şimdi. Oy şunu alın. Roket gidiyor ebesinin örekesine. Alır mıyız? Alabiliriz abi haydi. Niye hepsi gidiyor anasını satayım bizimkilerin? Aha, F F verdiler çok iyi. Uuu, aslında alamayabilirdik biliyor musun? Canımız da azdı, yetişemeyebilirdi. Kurtarabilirlerdi ama surrender verdiler. O be ne oyundu oğlum. Ya, bok gibi oynadım ciddi söylüyorum. Başlarda çok fazla pozisyon kaçırdım ben. Başlarda ciddiyim çok fazla pozisyon kaçırdım. Ondan dolayı rezil oynadım zaten. altıya on iki. Evet bu videodan bu kadar efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.